Hepinize selamlar işte ben Berke. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün Donatello, Michelangelo falan filan Donadoni'yi deniyoruz. Roberto Donadoni. Milan oyuncusu. Pek tanımıyorum, yanlış söylemeyeyim.
Bu lavuk kim a**ına koyayım?
Sol kanat olarak gelmiş. Tuna Yılmaz isimli arkadaşımız çıkarıp vermiş bana tek atıp. Adamsın kardeşim. 4 maç oynamış, 0 gol, harika. <laughs> Her neyse. Sağ ayaklı olarak gelmiş. Boşluk kollayan erken ortacı. Oo. Hem orta açabiliyor hem boşluk kollayan, araya kaçar. Top sürmesi fena değil. Hızı çok güzel. Şut gücü de güzel. Fena bak. Bununla ben içeri kat edip gol atabilirim. Dış plase var. Yerin orta var. Çok güzel lan. Uzun mesafe şut çekme. Dolan şutlar. Oo, uzun mesafe plaseci. Bak tam bir kanattan içeri girip çakma Neymar ya. Çakma Neymar ortacı hali bir de yani.
Babaannemin de sakalı olaydı dedem olurdu.
Ben bunu bir diziş ayarlamak istiyorum. Kendi dizilişimi ayarlayacağım. Şu sağ kanadım var mı? Sağ kanadı gerek yok ya. Böyle nasıl desem şöyle oynamak istiyorum. Gullit gelsin. Gullit Baba şöyle. Bu niye göbek oldu lan? Şöyle bir şey oynamak istiyorum tek kanattan. Gullit Baba'yı da şöyle bir orta saha yapalım. Tamam, böyle oynarız herhalde arkadaşlar. Donadoni. Danone vardı böyle çilekli yoğurt. Yerdik, çok güzeldi.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Neyse arkadaşlar, biz bunu denemeye geçmeden bu arada bir duyurum var. RK YouTuber'lar Ligi'ne dahil oldum. Remzi abi sağ olsun beni davet etti. Artık RK YouTuber'lar Ligi videoları da gelecek yani. Remzi abiyle, Tolga ile, Arda ile falan. Çok çekişmeli lig olacak, kaçırmayın. Her neyse, siz bunun şerefinde şu videoyu beğenelim. Yorumlara bir hayırlı olsun beklerim. Haydi maçtayız. Ve rakibimiz geldi. Kimmişsin bakayım lan? R-Games. Formalar böyle. Oo, Donadoni yukarı bakıyor. Deniz Berkamp'ı oynatayım ya, bombacıdır. Rakibimiz. Ohoho. 4-1-2-3. Hızlı Vinicius'u dayamış. Barcelona maçında sıçtı batırdı ama olsun. Sonra David Villa Reis. Bu da araya iyi kaçar. Xavi Simons. Bombacı mıydı lan bu? Mor Hulk Pedri. Bu Pedri niye böyle mor yapmışlar? Tövbe estağfurullah. Şey, bizim Premiere Pro'da efekt var ya, mor yapıyorum kendime. Onun gibi. Neyse. Bizim oyuncular dümdüz oyuncular. Haydi Donadoni Reis'le maçımıza geçtik. Ve Vieira ile başladık. Platini. Tık. Bergkamp. Dennis Bergkamp. Şöyle oynayalım direkt oraya. Çok güzel. Lan Dixon. Aha, Bergkamp bir daha ye. Şöyle tutalım. Göbekten oyun vermeyelim. Şöyle rakip top çeviriyor. Bergkamp. Rudiger. Rudiger oyna. Tony Adams. Oynadı Bergkamp. Bergkamp. Çok güzel. Donadoni. Donadoni gidiyor. Donadoni. Donadoni. İçeri kat edecek Donadoni. Şöyle geri verdi. Mbappe asist gelmedi. Şöyle bir daha. Bir daha. Donadoni. Donadoni vuramadı. Bir daha Donadoni. Donadoni de. Donadoni. Donadoni. Şöyle geçemedik be. Güzeldi güzel.
Donadoni'sini yediğim. Bir daha bizde. Şöyle tık. Mbappe. Abbe. Thuram. Bergkamp. Tık. Donadoni. Şöyle güzel. Donadoni'yi kaldırdım. Donadoni. Bir daha araya. Mbappe geçmedi. Hayır hayır, oradan geçmesin. Geçmesin. Yapma yapma. Abi çok riskli paslar geçiyor. Riskli paslar geçiyor. Güzel. Bergkamp. Şöyle. Mbappe'ye geçmedi. Beckenbauer. Platini. Tık. Donadoni. Harikasın. Donadoni. Dixon'ı geçersin be Donadoni. Canı sağ olsun. Mbappe. Mbappe. Ya abi Donadoni oynayacağım diye. Hata yedik. Neyse Donadoni'cim canı sağ olsun senin. Kasıtlarını yediğim. Yürü. Şu indirdik. Mbappe alamadı. Platini. Beckenbauer. Tık. Aha aha. Şu ah be ah be ta. Aha Beckenbauer oynadı. Bergkamp. Bergkamp kaldırdı. Mor şutlu kaldırdım yaşlı ya. Tık. Tony Adams. Donadoni nerede? Donadoni araya kaçıyor. Donadoni. Donadoni aldı. Donadoni sağ ayakla ortadan açtı. Donadoni Vieri'ye. Çok güzel. Ah be. Platini. Çabuk. Oyna. Vieri attı. Geçmedi la. Geçmedi la o. Aha. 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 Çabuk çabuk Vieri savaş. Olsun. İlk yarı 0-0. Bir Donadoni'yi ortaya almak istiyorum ya. Şöyle oynayalım. Ya da Maximin'i alıyorum. Araya kaçsın biraz. Koştursun. Direkt hücuma alıyorum. Biraz gol bulalım ha. Değil mi beyler? Aha, aldık. Yürü. Platini. Oynadı. Vieri. Şöyle arkaya. Mbappe. Mbappe. Donadoni. Önünde kaldı Donadoni. Donadoni benim yerim burası dedi. Golünü attı Donadoni. Michelangelo. Tık tak adamsın lan. Demek pozisyonu orta saymış bu adamın. İç suyunu iç. İç iç iç. Önde kaldı. Hiç affetmedi bile. Donadoni. Çek oğlum hücuma. Çek çek. Çekebildiğin kadar çek. Donadoni yine aldı. Oynadı Maximin. Saint Maximin. Ben burada buna Saint Maximin deyince kızanlar olmuş. Arkadaşlar spikerin nasıl söylediğini biliyorum, merak etmeyin. Ben de böyle söylemek istiyorum yani. Doğrusunu söylemek zorunda değilim. Şöyle Donadoni tık. Donadoni, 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 Donadoni. Lan seyirsen Donadoni oradan. Platini geçmedi. Şey diyorum, sen spikerde hiç duymadın mı falan filan. Abi her spiker de doğru söylemiyor bazı oyuncuları.
Donadoni reis. Donadoni. Platini. Çok güzel. O ne biçim pastı lan. Aha Donadoni. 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 Çok güzeldi. Şöyle yerden. Gelmedi. Bir daha Donadoni'yi. Donadoni dön. Donadoni. Sol ayakla vuramadık. Güzel. Oğlum Donadoni çok iyi yere kaçıyor ya. Fark ettiniz mi? Aşırı beğendim şu an. Donadoni'sini yaladım. Beckenbauer. Platini. Geçmedi. Şöyle ileri. Platini. Oynadı. Mbappe. Donadoni. Mbappe. Mbappe. Trivela. Ben senin Trivela var zannediyordum lan. Donadoni nasılsın? Donadoni. Nerede o? Gel bakalım babuş. Yeni ortam var o kadar. Şöyle bir orta. Haydi bakalım. Yolladım. Vieri. Vieri vurdu. Sekti. Saint Maximin. Ne? Saint Maximin? Hayır hayır, ortayı kapatın, ortayı kapatın. Donadoni reis defansa bile geliyor ya. Sen nesin be? Sen nesin be? Büllüğünü neyse.
Yok hocam, bugün o kadar değil. O kadar değil hocam.
Şu ileri. Çok riskli pas. Rüdiger. Biz risk adamıyız. Evet, risk de bu kadardı. Adamsın Rüdiger. Donadoni. Adamsın. Bir daha Donadoni. Yarıyor adamları. Verdi pasını Vieri. Donadoni. Beni gör dedi. Donadoni. Şu dön sırtını. Donadoni. Donadoni. Bitirse var ya kahraman olacaktı. Bence kahraman şu an ya. Maçın kahramanı. Thuram'a çok güzel pas. Thuram. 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 Ortanı açamadı. Güzel. Şu 7 numara Donadoni. Onu oynadım. Şöyle çok güzel bir çalım. Donadoni. Çok güzelsin. Verdi pasını. Platini. Donadoni araya kaçtı. Ah be. Adam çok seksi oynuyor Donadoni ya. Vallahi yalarım he. Tık. Platini. Oyna son kez. At koş lan koş lan koş be. Olsun. Maçımız 1-0 bitiyor. Donadoni şov yaptı adeta ya. Adam maçın içinden geçti. Arkadaşlar bence çok zevkli maç oldu. Donadoni'nin şov yaptığı bir maç. Ama Donadoni sol kanatta oynamadı fark ettiyseniz daha çok OS tarafında daha çok iş yaptı. Yani adamı ben OS'yi sol kanata koyarak hata yapmışım sol açıya. Ortaları yani bence ortasını tercih etmeyin. Yani çok nadir böyle. Orta açılacak yerde orta açılır. Onun dışında araya çok iyi kaçar. Defansa dönüyor. Bence her şeyi yaptı. Elinden geleni yaptı. Ama bir süperstar 10 numara değil, öyle söyleyeyim. Mesela süperstar 10 numara kimdir? Cruyff, Platini, Nedved. Bu klasmanda değil. B klasmanı biraz. Donadoni. Yani şutları falan fena abi. Gördüğünüz hızlı da sağlam. Daha çok koşan ve şut atan bir orta saha. Ben beğendim. Ama tam kadroma girer mi emin değilim.
Ama girebilir. Çünkü Platini var benim bir olsaydı. Onun yerine adam bulamıyorum. Çıkarsam oynatırım. Yedekler tutarım. Her neyse arkadaşlar. Çıkardınız mı, beğendiniz mi? Yorumlar yazmayı unutmayınız. RK YouTube'lar Ligi'nde görüşürüz. Beni desteklerseniz sevinirim. Eğlenceli bir lig olacak ya. Göreceğiz hepimiz inşallah. Her neyse, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Haydi bay bay.